Beyza. Şimdi Beyza.
Arı.
Arı geliyor. Allah gitti. <laughs> Geliyor arı.
Ölmedi.
Şimdi uzaktan arı geliyor. Arı gitti. Geliyor. Merhaba. Ben şimdi kızları ısıracağım. <laughs> Geliyor. Şimdi ne gelsin?
Yılan.
Yılan gelsin.
Anne, anne şunu şöyle elinden geçirebiliyorsun. Elinden geçirebiliyorsun şöyle.
Sizi şöyle saralım.
Anne, geçirmek ister misin elinden?
Heh. Nasıl? Tamam, geçireyim.
Gitti.
Beyza.
Yürü git.
Allah. Aslanı ne yaptı? Abla dövdü aslanı. Şimdi kaplan. Geliyor, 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 geliyor. Merhaba.
Merhaba.
Ya. Ama siz beni neden hemen dövüyorsunuz? Önce konuşalım mı? Merhaba.
Hayır. Yürü git.
Benim yavrularım var burada. Ben yavrularımın yanına gidiyorum.
Olursa olsun bana be.
Allah. Beyza abla hep dövüyor bunları ya.
Bana be.
Ama ablası bebekleri kıyamaz değil mi? Ah, bu da gelmiyor. Gelmiyor.
Anne şurada bebekler var.
Bebekleri nerede bunların? O da cam bunlar. Tehlikeli kuzum. Pardon. Öyle. Merhaba. Bebeğim ben bebek. Merhaba. Abla onlar da attı. Ama çok üzgünler. Ağlıyorlar ikisi de.
Bebek, bebeği alacağım ben bebek.
Allah yapıştı yere. <laughs>
Anne Beyza'ya bunu alacak mı?
Alalım mı kokuyu sana?
Bunu alayım mı anne ne olur?
Ama annesi üzülmez mi? Üzülmez mi annesi?
O zaman annesini de alalım.
Çok iyi fikir. Ay, bu da attı yere. <laughs>
Lütfen. Anne bebeğini alalım. Bebeğini alalım.
Ay Allah'ım attı. Attı. Pisi pisi yerde. Pisi pisi yerde.
Anne bunu da ye.
Bana bunlar kötü davranıyorlar. Ben gidiyorum. Bay bay.
Gidersen. Ama anne alalım bunu.
Aslanım ha. Wow. Aa, ablası.
Ne? Beyza zarar verdiğini görmeyeceğim.
Bunları alacağız diye.
Geldim ben.
İlk önce ben ısıracağım. Anne ya.
Düştü.
Kuzuma.
Merhaba. Merhaba, beni sever misin? Niye atıyorsun arkadaşım beni? Niye atıyorsun beni? Şşt, ağzına sürme. Ben nasılım? Beni sever misin? Cici yapar mısın bana?
Surprise!
Cici. Cici yap bana. Bana cici yapar mısın? Düştü. Düştü. Abla nerede?
Anne.
Çağır ablayı.
Aba, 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 aba.
Geldi. Abla geldi. Bu nedir? Ne tatlı. Bu ne? Ama atmıyoruz ki. Atmıyoruz ki.
Anne bir de
Beni sev. Beni sev lütfen.
uzaylıyı oynat.
Uzaylı. Merhaba. Ben uzaydan geldim. Tanışabilir miyiz?
Tanışırız, tanışırız. Sonra tanışırız kanka.
<laughs>
<laughs>
Şimdi gidiyoruz. Şimdi hangi hayvanla tanışalım? Hangi hayvanla tanışalım?
Panda var. Kayısı var. Zürafa var. Balina var.
Bu maymunla tanışalım. Merhaba.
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 Ya ama anne bilmem birini alalım lütfen. Hayvanat bahçesi.
Hadi bir tane beğenelim, alalım.
Anneciğim. Bir tane yılan, yılan, yılan. Anne. Ben seni
Şöyle yapalım mı yılana? Bak bakayım Beyza.
Hani anne pisli, hani.
Bu nasıl Beyza? Su aygırı.
Hangisi Beyza tıkla?
Merhaba. Merhaba. Bu da olsun.
Hayır bu.
Attı yine çocuklar, hep hayvanlar atıldı. Aşkım benim.
Woo! Evet. Bıdık.